Merhaba çocuklar, size Üç Cesur Kardeş ve Dev, Yardımlaşma ve İyiliğin Gücü kitabını okuyacağım. Bir varmış bir yokmuş, eski zamanların birinde güzel bir köyde bir anneyle üç zeki ve cesur oğlu yaşarmış. Çocukların isimleri Oziş, Uziş ve Tuniş'miş. Bir gün anne çocukları yanına çağırmış ve onlara babanız zamanında bir deve 20 altın para borç vermişti. Zamanı geldi, gidin şimdi devden alacağı alın gelin demiş. Bunu duyan köylüler kardeşlerden devden kendilerini de alacaklarını almasını rica etmişler. Köydeki yaşlı bir teyze çocukların her birine sihirli bir çanta vermiş ve onlara bu çantalara istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz ama sadece bir kere kullanabilirsiniz demiş. Kardeşler heyecanla yola koyulmuşlar. Yemyeşil tepeleri aşarak neşe dolu şarkılar söyleyerek ilerlerken aniden karşılarına inatçı tavuklar çıkmış. Tavuklar sıralarını bozmadan önlerinde dolaşıyorlarmış. Oziş sihirli çantasını açmış ve tavukların hepsi çantanın içine girmişler. Kardeşler annelerin öğütlerini unutmadan yola devam etmişler. Bir süre sonra kardeşler yorulmuşlar ve bir mola vermek için nehrin kenarında durmaya karar vermişler. Nehrin kıyısında oturup soluklanırken açlıklarını gidermek için yanlarına aldıkları lezzetli sandviçleri yemeye başlamışlar. Kardeşler biraz dinlenip güçlendikten sonra devin evine doğru yolculuklarına kaldıkları yerden devam etmek istemişler. Ancak yollarına devam edebilmeleri için nehrin karşı kıyısına geçmeleri gerekiyormuş. Nehrin kıyısında ise ne bir asma köprü görmüşler ne de bir tekne. Kardeşler nehri nasıl geçeceklerini düşünürlerken Uziş aniden sihirli çantasını açarak nehrin sularını büyülü bir şekilde çantasına doldurmuş ve nehri rahatlıkla geçmişler. Sonunda devin devasa evine ulaşmışlar. Kardeşler devin karşısına çıkarak ondan bütün köyün alacağını almaya geldiklerini söylemişler. Ancak dev böyle bir borcunun olmadığını iddia ederek onları evinden kovmuş. Ama cesur kardeşler altınlar almadan hiçbir yere gitmeyeceklerini söylemişler. Bu duruma sinirlenen dev onları yarı dolu bir tahıl deposuna atmış. Oradan çıkmanın yolunu düşünürken Oziş sihirli çantasını açmış ve çantadaki tavukların hepsi dışarı çıkarak buğday tanelerini birer birer yemeye başlamışlar. Kardeşler tavukların yardımıyla tahıl deposundan aşağı inmeye başlamışlar ve çok geçmeden depodan kurtulmayı başarmışlar.
Dev tekrar kardeşler karşısında görünce şaşırmış. Bu sefer de onları boş bir kuyuya atmış. Kardeşler kuyudan nasıl çıkacaklarını düşünürken Uziş nehrin suyuyla doldurduğu sihirli çantasını açmış ve kuyu hızla suyla dolmaya başlamış. Çantadaki suyun hepsi boşalmıştı. Ancak kardeşler hala kuyudan çıkamamışlardı. Tuniş kardeşlerin omuzuna çıkarak kuyudan kurtulmayı başarmış ve hemen çevreden ip bulup kuyuya atarak kardeşlerini kuyudan çekip çıkarmış. Dev kardeşler tekrar karşısında görünce şaşırmış ve onların nasıl kuyudan çıktıklarını sormuş. Onlar da bizi kuyudan orada yaşayan bir dev kurtardı ve buranın asıl sahibinin kendisi olduğunu söyledi demişler. Dev bunu duyunca sinirlenmiş ve hemen kuyunun içine bakmış. Suda kendi yansımasını gören dev onun başka bir dev olduğunu sanmış. Dev sinirli bir şekilde sen nasıl buranın sahibi oluyormuşsun? Yukarı gel de yüzüme söyle demiş. Sinirlenen dev daha fazla dayanamamış ve kuyunun içine atlamış. Ama yüzmeyi bilmediği için kardeşlerden yardım istemeye başlamış. Kardeşler ona ip uzatarak onu boğulmaktan kurtarmışlar. Dev içtenlikle kardeşlere teşekkür etmiş ve yaptığı kötülükler için özür dilemiş. Sonra kardeşlere evinin kapısını açmış. Odalardan birinin içi tamamen altınlarla doluymuş. Dev gülümseyerek kardeşlere bakmış ve onlara bunların hepsi size ve köyünüzdekilere ait, alabilirsiniz demiş. Tuniş sihirli çantasını açmış ve odadaki altınların hepsi çantanın içine dolmuş. Kardeşler dev ile vedalaştıktan sonra köylerine doğru yola çıkmışlar. Kardeşler köye vardıklarında Tuniş çantasındaki altınlarla devin herkese olan borcunu ödemiş. Köylüler bu duruma çok sevinmişler ve kardeşlere çok teşekkür etmişler. Kardeşler mutlu bir hayat sürmeye devam etmişler ve her zaman birbirlerine yardım etmişler. Onlar kötülüğe karşı iyilikle karşılık verdiler. Bu hikaye yardımlaşma ve iyilik yapmanın zorluklara karşı mücadelede gücü nasıl arttırdığını gösteren önemli bir öğreti içeriyor. Başka hikayelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.